Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte ne buyuruyor? İzâ lem yuğfar lehu fî Ramazan femetâ. Bir Müslüman Ramazan-ı Şerif'te Allah-u Teala'nın rahmeti coşmuşken ve taşmışken efendim oruçla, teravihlerle, Kadir Gecesi'ne idrak ile af olma imkanlarına sahip iken iftar saatlerinde işte cuma günleri özel, Ramazan'ın cumaları başka cumalara benzemiyor. Önümüzdeki Perşembe inşallah o husustaki rivayetleri biraz okuyalım. Yani cuma ile ilgili Ramazan'a ait. Efendim. Bir insan Ramazan-ı Şerif'te bu kadar af olma, mağfiret olunma imkanlarına sahip iken eğer Ramazan'da af olmuyorsa, bir de hani zekat ihracı var, en azından fitre veriliyor. Bunlar hep Allah'ımızın bizleri günahlarımızı mağfiret etmesi için vesileler oluşturuyor. Peki ya ne zaman af olacak buyuruyor. Ramazan'da af olmayan ya ne zaman af olacak buyuruyor. Onun için yani mutlaka af olmamız lazım. Yani hiç af olmaz gibi bir mana çıkıyor. Ve zaten biliyorsunuz beddua var. Yani çok büyük bir beddua var. Ve Hazreti Cibril'in bedduasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna amin demiştir. Günahsız bir meleğin ağzından yapılan beddua. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o da günahsız, masum bir nebinin ağzından amin denilmek suretiyle tasdik edilen, iştirak edilen bir beddua vardır. Bu bedduadan mutlaka korunmamız ve kurtulmamız icap eder. Hakimin müstedrekinde rivayet edilen bir hadis-i şerifte geçer bu. Bir kere sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine uhdurul minber, minberimin yanına gelin buyurdu. Ve işte sahabe-i kiram konuşma yapacağı minber işte üç basamaklı, hani biraz yukarıdan olunca hem ses daha şey oluyor hem de kalabalık olursa da arkadan yeni gelenler de görme imkanı oluyor. Minberin yanına toplandılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir adım attı. Amin buyurdu. İkinci adımını attı. Yine amin buyurdu. Üçüncü adımını attı. Yine amin buyurdu. Zaten üç basamaklıydı. Ramazan-ı Şerif'te af olmayan daha ne zaman af olacak konusunda Kainat Efendisi ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Minberin yanına gel, toplanın bakalım. Bir şey anlatacağım size.
İşte cuma hutbeleri diyorum için kısa kelimelerdi. Ama diğer bütün konuşmalarında yine minbere çıkardı. Çünkü bizim şimdiki gibi böyle kürsü yoktu. Minbere çıktığında da işte üç basamaklıydı. Ve birçok uzun saatlerce de hutbeleri, hutbe konuşma demek. Yani cuma hutbesi gibi değil de cuma hutbesi de konuşmadır ama her hutbe, her konuşma cuma hutbesi değildir. Onu demek istedim. Tabii ki her cuma hutbesi de bir konuşmadır ama her konuşma cuma hutbesi değildir. Ve birçok konuşması da cuma hutbelerinde değildir sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe-i kiram toplandılar. 3 defa amin dedi. Sonra dediler ya Resulallah biz senin aminden oraya geçtik yani. Biz senin aminlerini duyduk, dualarını işitmedik. Ama sen hiç böyle bir şey yapmazdın. Çünkü duanı da işitirdik, aminini de işitirdik. Cuma hutbesinde değilse biz de amin derdik. Cuma hutbesinde ise kalpten amin denir. Dilden denmiyor. Onun için biz anlamadık sen niye dua ettin. Buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ben minbere ilk adımımı attım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hesaplı iş yapmaz. Hazreti Cibril'le anlaştı. Hadi git sen bir konuşma yap da. İşte sen şimdi minbere çık. Ben birinci basamağa sen adımını atınca ben geleceğim sana bir şey diyeceğim <laughs> falan. Biliyorsunuz vahiyde böyle şeyler olmuyor. Ve mâ netenezzelu illâ bi emri rabbiki. Melekler ancak senin Rabbinin emriyle ineriz diyorlar. Hal böyle olunca Hazreti Cibril o anda geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir şeyler de beyan etmek için minbere çıkmış olabilir. Hazreti Cibril şöyle buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra sahabeye anlatıyor. Diyor ki Cibril karşıma geldi. Dedi ki be'ude men edrake emmeveyhi felem yudhilâ'ül cenneh. Anne babasına ikisine veya birine hali hayatlarındayken ulaşıp da yetişip de onlar onu cennete sokamadılarsa o Allah'ın rahmetinden kovulsun, uzak olsun, kahrolsun dedi. Ben de amin dedim. Çünkü neden? Anne baba çok şefkatlidirler, çok merhametlidirler. Evlatları onlara ne kadar eziyet etseler de onlar onları hemen affederler. Hatta hiç gönül bile koymazlar. Çocuklarından çok çile çekenler var yani. Hep dua diyorlar ıslahları için. Bir de anne babanın ağzı dualıdır. En ufak bir iyilik yapsan Allah razı olsun evladım şöyle olasın böyle olasın. Hep hayır dua ederler. Sen şimdi anne babanın tamam buluğa ermeden ölmüşsün, yetim kaldın, öksüz kaldın. O mevzu değil. Çünkü dualarını alacak bir durumda mükellef çağında yetişmedin. Ama Anne babana yetiştinse ve onların dualarını alacak çağa kadar yaşadınsa ama onlar seni cennete sokamadıysa. Ne demek cennete sokamadıysa? O kadar hayırsız, o kadar efendim kötü bir evlatsın ki demek. O kadar kötü bir evlatsın ki bir kere annenden babana bir amin alamamışsın. Bir efendim Allah senden razı olsun duası alamamışsın. Yani hiç iyilik yapmamışsın. O zaman Cibril Hazretleri buyuruyor, sen kahrolsun bu diyor. Ben de amin dedim ya. Bu adam helak olmayı hak etmiş. Bu nasıl evlat ya? Sonra ikinci basamağa adımımı attım. Hazreti Cibril bu sefer dedi ki بَعُدَ مَنْ ذُكِرْتَ عِنْدَهُ فَلَمْ يُصَلِّ عَلَيْكَ. Bir kişinin adı senin yanında anılır da, yani Muhammed ismi şerifi, Ahmet şerifi sallallahu teala aleyhi ve sellem geçer de sana salavat getirmezse, okumazsa o da Allah'ın rahmetinden, cennetinden, mağfiretinden uzak olsun. Ben de amin dedim. Şu salavatsızlığın uğursuzluğunu görüyor musunuz? Ama şimdi bakıyorsun, ilahiyatçılar, profesörler, doçentler, televizyonlarda, radyolarda konuşmacılar mektep arkadaşıymış gibi. Hemen bir Hazreti deme. Hazreti demek yetmez. Hazreti Peygamber demek yetmez. Salavat okuyacaksın. Hatta İmam Nevevi büyük fakih ne diyor? Sadece aleyhisselam demek de yetmez. Mekruhluktan hali değildir. Çünkü sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ayet-i kerimede hem salat verin hem selam edin. Selam okuyun buyuruyor. Onun için salat selamı ayıramazsın. En az kurtarırı bunun aleyhissalatü vesselam. En az. Aleyhisselam da kurtarmaz. Çünkü salat yok onda. Mekruh olur. Sen nerede? Muhammed geldi, Muhammed gitti. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. İsmi şeriflerini okuyorsun salavatsız. İşte senin bir de şu var. Dinleyenin durumu ne olacak yani? Dinleyenler de salavat okumuyor. Konuşan hadi okumadı. Gafillik etti, cahillik etti. Dinleyen mutlaka okusun. Bari kendi o vartadan kurtulsun. Çünkü Mevla'nın en sevmediği iş bu ya. Sevgilisinin ismi anılınca ona bir dua etmekten aciz ol. El-behil men zükirtu indehu felem yusalli aleyh. Cimrilerin en cimrisi benim adım yanında anılıp da bana salavat okumayandır. Yani bir duada bulunmayandır. Ben onun kurtuluşu için, cennete girmesi için, cehennemden kurtulması için ömrümü hayatımı feda ettim. Gece gündüz demedim, secdelerde dua ettim.
Kendi başıma ne sıkıntılar geldi. Müstecap, makbul dua hakları Mevla bana verdi. Ben onları kullanmadım da kendim çileleri çekmeye razı oldum. Belaların başımdan kalkmasına acil dua etmedim. Niye ümmetim sıkışır, dara düşer de mahşerde şefaat ederim diye. Onun yanında adım okunuyor da bana bir salavat okumuyor. Ne cimri adam buyuruyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. İkinci beddua buydu. Üçüncü beddua neydi? Üçüncü basamağa adım attım. Yani ben bu sırada ileri geri yapmış olabilirim. Benim son noktayı koymak açısından Ramazan'ın sonunda söylüyorum yani. O sıra için hadis-i şerif yakında görmedim hadis-i şerifi. Hep eskiden bildiğim. Hakim Müstedrek'te rivayet ediyor. Ne dedi Hazreti Cibril? Ba'ude men edrake Ramazane felem yughfer lehu. Evet. Ey Habibi Zişan sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bir kişi senin ümmetinden bir fert, kadın veya erkek, aklı başında mükellef, buluğa ermiş, Ramazan ayına kavuşur da Ramazan-ı Şerif'e girer, Ramazan-ı Şerif'ten çıkar, yani bir Ramazan geçiriyor. Fakat Ramazan'dan çıkarken affolmamış. Günahlarını bağışlatamamış. Yani bu kadar salih ameller var iken hiçbirini demek yapmamış, hiçbir hayır hasenat yapmamış ve Ramazan-ı Şerif'in mağfiretlerinden yararlanamamış. Şimdi ortasındayız, ortasını da geçtik. Yani mağfiret bölümündeyiz. Ve evsatu mağfiretün. Ve şehrun Ramazan ayın evvelu rahmetün, başı rahmettir. İlk 10 gün Allah'ın rahmetleri, işte serinlikleri, esenlikleri, yağmurları hala da devam ediyor tabii serinlik. Rahmeti geçmedi. Ama ve evsatu mağfiretün, ortası mağfirettir. Yani günahların mutlaka affedileceği dönemdeyiz. Bunun için ne yapmalıyız? Sana ben dua ettim, öğrettim. İftarda ya azim duası. Derginin 77. sayfasında mıydı, neydi? Yine söyleyeyim, belki birisi okur. 77'de evet. 77. sayfasında. Bu Lalegül dergisinin. Şeyde Ramazan-ı Şerif'te 4 hasleti çok yapın. İkisiyle Allah'ı razı edeceksiniz. İkisinde de Allah'tan zarur ihtiyaçlarınızı dileyeceksiniz. O şehadet, istiğfar, istiğfar. Cennet istemek, cehennemden sığınmak. O da dörtlü, 76. sayfada. Dördü bir arada. Ya sen ancak kahve içmeyi biliyorsun. Üçü bir arada, beşi bir arada. Hiç dördü bir aradadan haberin yok. Mutlaka onunla ya son 10 güne gideceğiz az daha ya. Ramazan-ı Şerif çıkacak, af olmadan çıkacak ha.